Selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda Amazon'a ürün göndermeyi nasıl yapabiliriz, nereden yapıyoruz bunu, onu görmüştük. Şimdiki videoda ürünlerimizi Amazon'un deposuna göndermek için nasıl hazırlarız, nelere dikkat etmeliyiz, bundan bahsedelim. Öncelikli olarak ürünlerinizi depoya girerken tek tek okutulmasını sağlayan barkodlar var. Yani ürünlerinizi tek tek Amazon'un barkodlarıyla barkodladığınızda ve bu ürünler teslim edildiğinde depoda tek tek okutulacak ve ne kadar stoğunuz olduğu sizin bu sayfada da görebileceğiniz şekilde, yani envanterde görebileceğiniz şekilde girilmiş olacak. Bunun için label'ları nereden indirebiliriz? Bunu sevkiyat planı dahilinde olmadan, yani ürünleri önceden hazırlamak istediğinizde, hazır tutmak istediğinizde hemen envanter sayfasında örnek bir ürün seçelim. Bir tanesini seçip örnek gösteriyorum. Burada Print Item Labels var. Bu Print Item Labels kısmında seçtiğiniz üründen kaç adet etiket indirmek istediğinizi, kaç adet etiket basacağınızı seçiyorsunuz. Burada önemli nokta etiket kağıtlarının ölçüsünü seçmek. Mesela Tanex marka etiket kağıdı var. Onun ölçüleri buradakilerle uyuşuyor. Tanex'te sizin edinebildiğiniz ölçüyü, yani buradaki ölçülerden herhangi birini ve bu arada kutunuzun boyutunu da dikkate almanız gerekiyor. Burada bazı ölçüler var. Belki sizin kutunuz küçüktür. Buradaki küçük ölçülerden seçebilirsiniz. Mesela bir A4 kağıdında 44 etiket olduğunu varsayalım burada. İstediğiniz ölçüyü, yani sayfaya sığacak şekilde indirebilirsiniz. Burada Print Item Labels dediğinde size etiketleri veriyor. Siz de bunu etiket kağıdına bastığınızda ve her bir ürününüzü görünür şekilde barkodladığınızda kutunun üstüne bunları kolilemeye hazır olacaksınız. Dikkat etmemiz gereken nokta, bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Ürünlerinizi göndereceğiniz esnada her bir kolinin içine ne koyduğunuzu bilmek. Çünkü burada bir taşımacı seçtiğinizde, örneğin Amazon Partnered Carrier veya bu indirimli olabiliyor. Amerika'dan gönderecekseniz UPS direkt gelip de alabiliyor. Ancak biz Türkiye'den Air, burada hangi yolla taşınacağını seçiyorsunuz. Burada da taşımacınızı seçebiliyorsunuz. Biz örnek veriyorum, şimdi UPS ile göndereceğiz. Burada UPS'i seçtik. Taşımacımızı seçtikten sonra Aşağıya geldiğimizde bu sevkiyat nasıl paketlenecek? Buna bakıyoruz. Buradaki seçeneklerimiz Everything in one box, yani göndereceğiniz her ürün bir kolide mi? İkinci seçeneğimiz her kolinin içerisinde bir çeşit ürün var. Üçüncüsü her kolinin içinde birden fazla çeşit var ama 15 koliden az veya 15 koliden fazla. Bizim 15 koliden fazla ürünümüz var. Bizim 22 kolimiz var. Burada normalde web form kullanabiliyoruz. Daha az karmaşık bir sevkiyatımız varsa, ama biz 15 koliden fazla gönderiyoruz ve bu biraz karmaşık. O yüzden de Excel indirip onu dolduracağız beraber. Bizim 22 kolimiz var ve burada 22 yazıyoruz. Excel. Excel'i indiriyoruz şimdi. Bu şekilde görüyorsunuz. Hangi üründen ne göndereceğimizi burada giriyoruz. Girmiştik yani, bize gösteriyor. Her bir kolinin içinde ne olduğunu şimdi gireceğiz. Mesela ben yan ekranda listeme bakıyorum şu anda. Şimdi baktığımda gördüm ki Box 1'de bundan 20 tane, Box 2'de 20 tane. Üçüncü koliye baktığımızda hemen görüntüledim ürünlerimi. Burada görüyorsunuz adeti denk gelen hata vermiyor artık bize. Tamamdır. Şimdi hepsini girdik ve kontrol ediyoruz. Adetlerimiz eşleşmiş mi? Burada herhangi bir farklılık olmadığını görüyoruz. Şimdi her bir kolimizin ağırlığını ve boyutlarını da girelim. Burada kolilerimizin ağırlık ve boyutlarını pound ve inç ölçüsünden girdikten sonra Excel'imizi kaydediyoruz. Burada görüyorsunuz, dosya seçten ben şimdi buraya yüklüyorum. Amazon'da herhangi bir uyuşmayan değer olup olmadığını kontrol ettikten sonra onaylıyor zaten bunu. Dosyamız onaylandı ve biz aşağıda box label indiriyoruz. Her bir kolimizi Amazon'un verdiği koli etiketleriyle etiketlememiz ve bunun üzerine herhangi bir hasar gelmemesini sağlamamız gerekiyor. Çünkü ürünlerimiz, yani kolilerimiz Amazon'a vardığında bu koli barkodları okutularak sisteme giriliyor. Her bir kolinin içinde ne olduğunu Amazon görüyor ve buna yönelik de aslında sizin ürün etiketlerinizde, ürün barkodlarınızda okuttuğunda Ona göre siz takip edebiliyorsunuz. Eğer eksik çıkan veya yanlış olan bir ürününüz varsa daha sonra sevkiyatımızın olduğu sayfadan gelip hangi kolide ne gibi bir eksiklik, fazlalık var buna bakabiliyorsunuz. Şimdi Thermal Printing Paper seçebiliriz. Burada ship date, biz ne zaman kargolayacağız? Burada buna bakabiliriz. Örneğin yarın kargolamak istiyoruz. Bugünü de seçebiliriz, yarını da seçebiliriz. Aslında seçtiğimizin çok bir önemi yok. Çünkü diyor ki burada bu tarih siz sevkiyatı onayladıktan sonra değiştirilebilir diyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Bu sadece buradaki notta da yazdığı gibi Amazon'un depoyu hazırlama, yani ürünü ne zaman alabileceğini hazırlama aşaması. O yüzden bir önemi yok. Ben yarını seçebilirim. Burada Print Box Labels dediğimizde bize ekranda gördüğünüz gibi box label'ları veriyor. Burada gördüğünüz önemli olan detay numaralandırma. Yani bu 22 koliden birincisi. Bunları doğru bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Ürünlerimizi FBA depoya hazırlamanın son aşaması bu. Daha sonrasında ise ürünleriniz taşımacı tarafından teslim alındığında gelip bunu complete edersiniz. Çünkü ürünleri taşımacıya teslim etmeden sevkiyatı tamamladık diye işaretlemeyi ben sevmiyorum açıkçası. Neden? Çünkü herhangi bir şey olabilir, son dakikada başka bir değişiklik çıkabilir. Bunu eğer complete ederseniz Amazon bu sevkiyatı bekliyor olacak ve girdiğiniz adetlerle bekliyor olacak. Sonrasında ise eğer bir düzenleme yapmak isterseniz gelip burada düzenleyebilirsiniz. Ama eğer taşımacıya teslim ettik, her şey yolunda derseniz dönüp buradan onaylarsınız. Daha sonrasında ise umuyoruz ki herhangi bir aksaklık olmadan ürünleriniz tam olarak depoya ulaşır ve satışa başlarsınız. Eğer bu noktada bir desteğe ihtiyacınız olursa yorumlardan veya mail üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Size destek oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.